Şimdi bunlar fırsat zamanlarıdır. Hani mesela şimdi bu bazı mağazalarda, bu televizyonlarda, efendim reklamlarda, e, internette olsun reklamlarda, bazı alışveriş sitelerinde, online alışveriş sitelerinde efendim fırsat günleri meydana getiriyor. Efendim falanca gün şunda fırsat, filanca gün efendim e, bu e, manav reyonunda fırsat, falanca gün efendim şunda fırsat, bunda fırsat, böyle reklamlar yapıyorlar. Niye? İnsanların dikkati çekilsin de bak bunlarda biraz daha ucuzluk var, bunlardan al, fazla para verme, az parayla çok şey al diye. E bizim dikkatimizi çekiyor mu? Çekiyor. E ne oluyor? Nerede ucuzsa oraya gidiyoruz haklı olarak. Bu da normaldir. Dolayısıyla üç aylarda fırsat zamanları, af ve mağfiret zamanları, yani üç aylar girmeye başladığı zaman diğer zamanlarda yapılan ibadetlere verilen sevaplardan daha fazla sevaplar veriliyor. Yani bir Recep ayı girmeye başlayınca yapılan her bir ibadete, kulluğa, hayır hasenata, KUR'AN okumalara, tesbihata, zikre fikre adeta diğer zamanlar bir sevap bire on veriliyor ise mübarek Recep ayında bire yüz veriliyor. Şaban ayında bire üç yüz veriliyor. Ramazan ayında bire bin veriliyor. Kadir Gecesi'nde binlerce sevaplar veriliyor. Yani artarak devam ediyor.